Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve aleyhi ve sahbihi ecmain. Evet, çok değerli kardeşlerim, bu haftaki mihrabiyemiz Ra'd Suresi'nden, sıra suremiz Ra'd Suresi. Evet, mihrabiyemizin, aşr-ı şerifimizin birinci ayeti lehu muakkibatun min beyni yedeyhi ve min halfihi diye başlıyor. Evet, lehu muakkibatun min beyni yedeyhi ve min halfihi yahfazunehu min emrillah. Allah'ın emriyle muhafaza eden, koruyan takipçi melekler var diyor Cenab-ı Hak. Ve meleklere atıfta bulunuyor. Ve onların Allah'ın emriyle koruma görevi yerine getirdiklerini ifade ediyor. Hemen peşinden diyor ki اِنَّ اللّٰهَ لَا يُغَيِّرُ مَا بِقَوْمٍ حَتَّى يُغَيِّرُوا مَا بِأَنْفُسِهِمْ. Allah bir kavmi, bir topluluğu değiştirmez ta ki onlar kendi nefislerini değiştirmedikleri müddetçe. Tabi bu bir genel kural gibi. Bir toplum eğer değişim istiyorsa önce kendi nefislerinden bu değişime başlamalılar. Cenab-ı Hak layık olan toplumlara layık oldukları hali ihsan eder, lütfeder. Dolayısıyla da değişiklik toplumların kendi özgür iradeleriyle ve tercihleriyle gerçekleşen bir süreç. Burada da Cenab-ı Hak bunu ifade ediyor. وَاِذَا أَرَادَ اللّٰهُ بِقَوْمٍ سُوءًا فَلَا مَرَدَّ لَهُ. Eğer Allah bir kavme bir kötülük murad etmişse onu engelleyecek yoktur. وَمَا لَهُمْ مِنْ دُونِهِ مِنْ وَالٍ. Allah'ın gayrisinde olanların da bir dostu, bir yardımcısı da yoktur. İkinci ayet-i kerimede de Cenab-ı Hak buyuruyor ki وَهُوَ الَّذ۪ي يُرِيكُمُ الْبَرْقَ خَوْفًا وَطَمَعًا. Korkuyla ümit arasında kulunu bırakacak şimşeği çaktıran odur. Evet, Cenab-ı Hak o kainata koymuş olduğu kuralları var. Sünnetullah var. O sünnetullah'ın gereği olarak da ne yapıyor? Bulutlar yükseliyor ve o bulutlar birbirleriyle sürtüştüğünde de bir elektriklenme oluşuyor ve şimşekler çakıyor. Diyor ki Cenab-ı Hak huvellezî yurîkumul berka havfan ve tama'a. İşte bu şimşeğin çakmasında hem bir korku hem de bir ümit var. Yani korku var, bu şimşekten tevellüt edecek bir yıldırım isabeti söz konusu olabilir. Ümit var, bu şimşekten sonra bir yağmur yeryüzüne bir rahmet inebilir. Velhasıl Bunlara da Cenab-ı Hak dikkati çekiyor. Ve yunşi'us sahabe thikal diyerek de o yağmur dolu bulutları, o ağırlıklı tonlarca suları içinde barındıran bulutları yürüten, onlara komut veren de Cenab-ı Hak'tır diyerek Cenab-ı Hak bize bu kainattaki ayetlerine dikkatlerimizi çekiyor. Bilahare surenin de ismini veren ayet-i kerime geliyor. Üçüncü ayetimiz ve yusebbihur ra'du bihamdi. Evet, yusebbihur ra'du, ra'd yani gök gürültüsü de Allah'ı tesbih eder. Hamd ile, hem de hamd ederek Allah'ı tesbih eder. Evet, gök gürültüsünün Allah'ı tesbih etmesi tabii ki Allah'ın ona koymuş olduğu kural gereği o sünnetullah yine tahakkuk ediyor, gerçekleşiyor. Ama tabii ki bütün varlık alemi, bütün mevcudat, yerde gökte ne varsa her şey hal diliyle Cenab-ı Hak tesbihatta bulunuyorlar. Gök gürültüsünde Cenab-ı Hak tesbih ettiğini Cenab-ı Hak ifade ediyor. Yusebbihu ra'du bihamdihi vel melâiketu min khifeti, ve melekler de korkuyla Allah'ı tesbih ediyorlar, hamd ile tesbih ediyorlar. Ve yursilus savaika feyusibu biha men yeşâ ve huve şedidul mihal. Evet, Allah Azimüşşan o yıldırımını da yeri gelir gönderiyor. Yani o şimşeklerden sonra sürtünen bulutlardan oluşan o yıldırım isabeti de gerçekleşebilir. Neticede bunu da isabet ettirecek olan Cenab-ı Hak'tır dilediğine. Ve huve şedidül mihal. Ama bazıları var ki Allah'a akılları sıra kafa tutmaya çalışıyorlar. Allah'la mücadeleye girişiyorlar. Halbuki bilmiyorlar ki ve huve şedidül mihal. Allah tuttu mu yakalar ve onun elinden kaçıp kurtulacak olan da yok. Ve son ayeti kerime, aşırımızın son ayeti kerimesi lehu davetul hak. Gerçekten dua Allah'a olur. Lehu da've ve hak dua, doğru dua, doğru talep, doğru istek Allah'tan olur. Ve dua Allah'a yapılır. وَالَّذ۪ينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ. Ama bazıları da vardır ki bu isteği, talebi ve duayı Allah'ın gayrısına yönlendirirler. Yani Allah'ın gayrısından isterler. İşte kim Allah'tan gayrısından istemeye kalkarsa la yestecibune lehum bi şeyin, hiçbir şekilde Allah'tan gayrısından istenilenler o kişiler veya o varlıklar tarafından verilemez. Yani onlar bu ihtiyacı, bu duayı karşılayacak güçte değillerdir. Bu da şuna benzer: kebasıtı keffeyhi ilel mâ liyebluğa fâhu ve mâ huve bibâlighi.
Yani avuçlarını açmış suya doğru ama suya götürmemiş, ulaştırmamış. Avucuna suyu almamış ama avucunu açarak bekliyor. Öyle değil. Bu işte Allah'tan gayrisinden istimdad eden, dua edenlerin hali de aynen suya ellerini açmış bekleşip duranlar gibi. Halbuki o suya ulaşmak için ne yapmak lazım? O suyu avucuna almak lazım. O suyu işte ağzına ulaştırmak lazım. O suyu içmek lazım. Bunun yolu da evet sadece Allah'tan istemek. Allah'tan istemek. وَمَا دُعَاءُ الْكَافِرِينَ اِلَّا ف۪ي ضَلَالٍ. O Allah'tan gayrisinden isteyenlerin duaları da boştur diyor. Boş. Evet muhterem kardeşlerim, Ra'd suremizden içinde Ra'd kelimesinin de geçtiği, ayet-i kerimenin de olduğu bir aşr-ı şerifi, bir mihrabiyi daha beraberce müzakere ettik. Evet, Allah'ım hem bulutlardan bahsetti, hem şimşekten bahsetti, hem gök gürültüsünden bahsetti, hem yıldırımlardan bahsetti. Bütün bunlar Cenab-ı Hakk'ın kudret ve kuvvetine taalluk eden unsurlardır. Yani Cenab-ı Hak kainata kurallar koymuştur, kaideler koymuştur. Kainatın kurallarını tayin eden Cenab-ı Hak'tır ve her o kainattaki varlık bize arka planındaki Cenab-ı Hakk'ı işaret eder. Biz o ayetlerden, o varlık alametlerinden yola çıkarak Cenab-ı Hakk'ın büyüklüğünü, kudretini, kuvvetini tanımış oluruz. İşte Kur'an-ı Kerim üçte birindeki ayet-i kerimelerle bize tefekkürü, tevhidi bu ayetlerde gördüğümüz üzere ifade ediyor, izah ediyor. Evet, Rabbim mucebince amel eylemeyi, kendi kudret ve kuvvetinin üzerinde hakkıyla tefekkür eylemeyi nasip ve müyesser eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.